Artık ölü sayılır. Zevk sahibisin dostum. Olamaz, işgalciler radyanitlerimizi almaya geldi. <laughs> Üzgünüm. Hadi vuralım şunları. Şu parayı ya harca ya bana ver. Her türlü hayırlı bir iş. Sen bir soda iç. Yaslan arkana. Bu iş bende. Barut fıçısı gibisin reis. Helal. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Hiçbir şey. Killjoy, senin robotlar çok çıt kırıldım. Bu kolları görüyor musun? Titanyum kaplama karbon çelik. Taş gibiler. Takım oyunu diye tutturdunuz. Zakolar bize kafa tutuyor. Öteki tarafı çok merak ediyorlar galiba. Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum. Aa, sen de mi yapabiliyorsun? Eşya al, paraları ez, ratatata. Sonra da serbestiz. Değil mi? Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık. Aa, bu yakışıklı da kim? Bakayım. Benmişim.